Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Windows sorunlarından bir tanesi olan siyah ekranda sadece fare imlecinin göründüğü, diğer simgelerin görünmediği problemi çözüm adımlarını sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden çözüm aşamasına geçelim. Dikkatle takip edelim. Şu anda görüyorsunuz siyah ekranda sadece fare imlecim gözüküyor. Siz de bu ekranla karşı karşıya kaldıysanız şimdi yapacağımız adımları sırasıyla yaparsanız e, problem giderilmiş olacak. İlk olarak bu ekrandayken klavyeden kontrol alt delete tuşlarını aynı anda basıyoruz ve gelen pencereden görev yöneticisi bölümüne tıklıyorum. Bu görev yönetici penceresinden sol tarafta bulunan dosya menüsünden yeni görev çalıştır yazan yere tıklayıp ve aç bölümündeki bu yere explorer nokta exe yazıyorum. Daha sonra şu aşağıdaki checkbox'ı işaretliyorum. Tamam diyorum. Bu işlem adımlarını yaptığınız takdirde görüyorsunuz ekranda gözükmeyen simgeler ve siyah ekran yerini normal masaüstü pencereme bırakmış olacak. Siz de bu ve buna benzer videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz.